Güçler ayrılığı prensibi. Güçler ayrılığı prensibi. Bu da demokratikleşmeyi sağlamak adına, demokrasi adına yasama, yürütme ve yargının farklı kurumlarda toplanmasıdır. Güçler ayrılığı ilkesi demokrasiyi sağlamak adına, şeffaflığı sağlamak adına yasama, yürütme ve yargının farklı ellerde, farklı kurumlarda toplanması. Söz gelimi bugün yasama günümüzde yasama kime aittir? T B M M'ye, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Yürütme iki makama aittir. Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'na. Günümüzde her ikisine aittir. Yürütmenin başı Cumhurbaşkanı'dır ve Bakanlar Kurulu'na aittir. Yargı ise günümüzde kime aittir? Bağımsız mahkemelere. Bağımsız mahkemelere aittir. Yasama, yürütme, yargının demokrasiyi sağlamak adına farklı ellerde toplanmasına güçler ayrılığı prensibi diyoruz.